Merhabalar, ben Nergis Poyraz. Evliyim, iki kız çocuğu annesiyim. Ayasofya Kadın Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, hobi olarak başladığımız çalışmalarımıza kooperatif kurarak devam etmek istedik.
Merhabalar, ben Seçilay Şibir. Evliyim, bir çocuk annesiyim, üniversite okuyorum. Ayasofya Kadın Kooperatifi'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Başkanım Nergis Hanım'la alt üst komşuyuz biz aslında. Ee, bir gün kahve içerken e, evde yapmış olduğumuz butik pastacılığı dedik neden e, ticaretleştirmiyoruz, neden halka açmıyoruz? Ee, Böylelikle geçen yıl Temmuz ayında Hanım Eller Kadın Kooperatifi'ni devralarak e, Ayasofya Kadın Kooperatifi haline getirdik.
Ee, bütün bayanlara girişim konusunda korkmamalarını, e, her türlü destek için başvurmalarını, bir kere de olsa denemelerini tavsiye ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ticaret Bakanlığı'na ve kadın girişimcilere destek veren bütün kurumlara bu konuda çok teşekkür ederim.